Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da, ay Instagram demiş pardon, WhatsApp'ta kapanan hesabınızı nasıl aktif hale getirirsiniz, kapanan numaranızı nasıl aktif hale getirirsiniz bunu anlatacağım. Video geçmeden önce burası benim Instagram hesabım. Buraya her türlü sosyal medya işlemleri için yazabilirsiniz. Instagram hesap kapatma, Instagram kapanan hesabı açma, <clears throat> Twitter kapatma, YouTube video kaldırma, YouTube kanal kaldırma, sonra WhatsApp numara kapatma, WhatsApp kapanan hesabı açma. Aklınıza gelecek her türlü sosyal medya platformlarında destek erişimine sahibim. İstediğiniz sizi rahatsız eden Instagram istediğiniz sizi rahatsız eden hesapları devre dışı bırakıyorum ve kapanan hesaplarınızı aktif hale getiriyorum. Bütün işlemlerimiz ücretlidir. Ücretsiz herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Bunu talep ederek bana yazmasanız sevinirim. Ee, vaktimizi çalmayın yani. Sadece ücretli işlem yaptırmak istiyorsanız bana bu adresime ulaşın. Onun dışında size e, yorumlarda e, telefon numaramı, iletişim adresimi gösteririm. Numaramı, iletişim kontak adresimi, numaramı oraya bırakırım, ulaşırsınız bana da. Onun dışında şimdi konumuza geçelim. Nasıl kapanan WhatsApp numaranızı aktif hale getirirsiniz? Getirirsiniz. Nasıl olur bu durum? Şu an WhatsApp'ın bazı e, dillerinde, nasıl desem, WhatsApp'ın bazı dillerinde bütün e, destek şey irtibatları fix durumda. Destek kontak yerleri, e, iletişim falan yerleri, sistem falan bayağı fix durumda. Farklı diller aracılara bu destek bölümlerini aktif hale getiriyorsunuz. Nasıl yapar, yaparsınız bunu göstereyim. Mesela kapanan Instagram WhatsApp hesabınızı aktif hale getirmek istiyorsanız buraya support at whatsapp nokta com whatsapp nokta com diyorsunuz. Konuya da WhatsApp hesabım, WhatsApp numaram devre dışı bırakıldı diyorsunuz işte. Çevreden hemencik halledelim. WhatsApp numara askıya alındı. Devre dışı bırakıldı. Endonezya diyorum. Açıklamaya ise şu şekilde yazıyorum. Merhaba sayın Merhaba sayın WhatsApp destek ekibi. Destek ekibi. Söz konusu Söz konusu Mesela atıyorum bir numara sallıyorum buraya ben. Artı doksan beş yüz otuz beş yüz altmış dokuz sıfır üç sıfır üç numaralı numaralı WhatsApp hesabım telefon numaralı WhatsApp hesabım hesabım askıya alınmış durumdadır. İhlal yaptığım sonucunda ancak ben herhangi bir bir ihlalde bulunmadım. Bulunmadım. Hesabımın bir yanlış yanlış hesabımın bir yanlış anlama ile askıya alındığını düşünmekteyim. Sizlerden ricam ricam WhatsApp hesabımı aktifleştirmeniz olacaktır. Umarım gerekeni yaparsınız. Yaparsınız. Şimdiden teşekkürler ederim. İyi çalışmalar dilerim. Var dilerim. Bunu alıyorsunuz, bu şekilde gönderiyorsunuz bunu mail olarak. Onun dışında da farklı yapabileceğiniz şeyleri de göstermek istedim. Farklı form destek yollarıyla da hesabı aktif hale getirebilirsiniz numarayı. Nasıl ulaşabilirsiniz bu formlara? WhatsApp feedback form yazarak mesela. Bakın, bir numara WhatsApp numarasını aktif hale getirmek istiyorsanız şu an belirli dillerde sadece destek e, aktif durumda hesaba etkinleştirmek için. Yoksa Türkçe, İngilizce dillerinde falan direkt red dersiniz, yani açılma gibi olasılığı mevcut değil maalesef. Bunun dışında WhatsApp numaranızı aktif hale getiremezsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Yani yaklaşık iki saat yirmi dört saat aralığında aktif hale getiriyorum.
Evet, formumuz bu. Formumuza giriyoruz. Dili pek kullanılmayan, tercih edilmeyen dilleri yazın, seçin. Pek kullanılma, kullanılmayan dilleri seçerseniz hesabın açılma olasılığı daha yüksektir. Bu belirli dillerde destek aktiftir. Portekizce seçelim. Buraya kapanan e, WhatsApp numaranızı girin. Buraya rastgele sizin kendi e-mail adresinizi girin çünkü WhatsApp size iletişime geçecek. Buraya hangi işletim modelini kullanıyorsunuz telefonunuzda girin. Açıklamayı da size verdiğim az önceki açıklamaya girin ve yollayın. yirmi dört saat içerisinde aktif hale gelecektir numaranız. Bunun dışında da pek e, aktif hale getirmek için yol, yol yok açıkçası. <clears throat> Videomuz bu kadar da. <clears throat> Sosyal medya işlemleri için bana bu Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. <clears throat> WhatsApp, kapanan WhatsApp numaranızı aktif hale getirmediyseniz formlar aracılığıyla veya az önce gösterdiğim mailler aracılığıyla bana buradan ulaşabilirsiniz veya WhatsApp numaramdan yorumlar kısmına bırakırım zaten iletişim numaramı ben adresimi. <clears throat> Kendinize bir iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.